Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avakin Life oynuyoruz. Tabii ki de yeni başlamadık ve oyun ücretsiz. Herkes gelebilirse gerçek hayat gibidir. İşte kedim var benim. Arkadaşlarım var. Hmm, evimi göstereyim size. Belki yorumlarda güzel şeyler yazarsınız.
Siz düzeltir misiniz de. Adını soyadını yazdıysan oradan bulur. Adını soyadını yazdın mı? Kodlamayı da gene harflerle yapıyorsun.
Anne. Evet. Gidiyoruz. İlk önce bu evin resmi var. Şeyler var. İşte böyle Cadılar Bayramı geldi. Yeni şeyler aldım ben de. Bunları aldım.
Yenilediyse
Böyle tablolar mablolar var.
yenilenince cevap verir bana.
Böyle şeyler var. Böyle koltuk var. Oturabiliyoruz mesela. Köşe koltuk var. İşte. İşte gidiyorum. Bu arada üst katımız var. Burada mutfağımız var. Var. En son havuzu göstereyim. Çünkü en heyecanlı olan yer havuzdur. Herkes öyle yapar. Çünkü üst katlı ve havuzlu bir ev burası. Evet, geldik. Elmasları toplamayı unutmayın. Bak burada aslanım var, aslan. İlk başta kedilerim var. Şimdi aslanım var. Bak ne kadar tatlı. Ay, aslanım aslanım. Elmasları topluyoruz. Burası tamamen göstermedim ki. İşte burası kapı var. İşte böyle yatak var. İşte tuvalet var. Oturabiliyorsun buraya. İşte burada başka bir tuvalet var. Buna da böyle oturun. Merakınız kaçmasın. Böyle şey var. Böyle bir şey var.
Sürekli gidiyor. Azaldı. Normalde binlerdeydim. Ama maalesef. Arkadaşlar bunun manzarasına bayılıyorum. İşte burada da elmas var. Havuzu buradan görüyorsunuz. Ama burada bir havuz var ama onun içine girilmiyor. Niye ben de bilmiyorum. Aha, bir şey. Sonra eski apartmanımı göstereceğim. En son havuzu göstereceğimi söylemiştim. Ondan sonra biraz da kutu açacağız. Kutu açacağız işte. Açılmasını bekliyorum. Şu anda bin saattir o bunu bekliyorum. Evet, bekliyoruz. Şu çirkinlere bak. Heh. Yine aynı şey oldu maalesef. Ya niye sen oluyorsun hep ya? Zaten her gün elektrik. Ding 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 ding. Dun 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 dun. Evet. Bekliyoruz. Evet. Ve oyun ücretsiz. Ama bazı kısımlar ücretli. Mesela para almak isterseniz ücretini ödeyebilirsiniz. Ne oluyor arkadaşlar? İşte bak böyle demek istiyorum. on üç lira mesela kocaman bir ev ve elmas yüz elmas. Bir de on beş bin para. Böyle şeyler, eşyalar var. Bunlar paralı. Bunlar da paralı bazı şeyler. Bazı bin lira bakın. Neredeyse daha çok var. Bin elmas veriyorlar. Evet, en heyecanlandığımız yer gör görünüyor. Fotoğraf çekmeye bastım. Please wait. Bekleyin. Evet, bekliyoruz.
Hı. Bazen de oyuna çıkınca, çıkınca mesela elmasların yeri değişiyor. Mesela bak öteki baş kesin havuzun yanındaydı. Şimdi bak aşağıda diyor. Şimdi buradan da üstümüzü değiştirebiliyoruz. Bak ben gardırobum var. İşte üstüm var. Havuza girmek için. Burada bak üstlerimiz var. Saç var. Elbise var. Üst var işte. Kısa kollu bir şey. Etek metek var. Pantolon var. Her şey var vallahi oyunda. Tek bir ben eksik kalmışım oyunda resmen. Altı seviyeyim ben. Yüz seviyelik yapacaktım ama. Bak işte yüzebiliyoruz. Hatta buranın denizi de var arkadaşlar. Bazenleri hediyeler veriyorlar. Evet, yine aynı şey oldu. İnternetim yok. İnternetim mi yok? Öyle bir şey demek istiyor bana. İnşallah videodan sıkılmazsınız. Kaç dakika olmuştur acaba? yedi dakika. yedi dakika. yedi dakika. Dakika. Evet. Evet diyelim. Ve en son denizi gösterecektim size. Artık gidemiyorum. Ha, şimdi gidebilirim. Şurada da oturabiliyoruz. İki kişi oturuyor orada. Sen, siz yıkılacağını düşünüyorum. Kleopatra gibi. Güzel. Buraları ben biraz daha düzenleyeceğim. Şurada blok koydum. Bazı yerlerde hediyeler oluyor. Onlara da bayılıyorum. Güzel şeyler çıkıyor. Ama yeni Evet, buraya kadar gidebiliyoruz. Nereye kadar gidebiliyorsak. Siz, siz nereye tıklarsanız o kadar da gidebiliriz. Mesela ben burayı merak ediyordum. Ama burada hiçbir şey yokmuş. Bu ev biraz pahalı ama ben paramla aldım. Peki dans var mı diye düşünüyorsunuz. Var. Hatta yüz ifadesini de değiştirebiliyorsunuz. Bazı kişiler bu oyunu biliyordur. Hatta daha çok paraları vardır. Bak göstereyim size. Mesela bu benim favorim.
Ben de biliyorum genel savaşı. Evet. İşte evet, evet diyorsun. Alkışlıyorsun ama alkışlamadım. Merak alkışladı. Ee, Evet, bebek yaklaşmış. Biliyoruz. French teacher. Orchid. Cassie. Evet. Pozisyon var. Böyle mesela. Silah falan var. Uçurabiliyoruz. Biraz değişik oldu. İşte böyle bir şey var. Böyle bir şey. Bir tatlı bir oturma var. Böyle var. Bir de böyle bir şey var. Bu kadar hepsi benim de. Yeni gelenler de bunların bazıları oluyor. Evet. Şu alta bakalım. Ben gelmedi. Evet, telefonu. Evet. İşte burada evimiz var. Sandalye mandalye var. En son kutu açılışını göstereceğim. İşte buradan kutu açılıyor. Bak elli lira bir tane. Bir tane de ücretsiz.
Eda bak keçilere bak.
İşte buradan ücretsiz. İşte videomuzu bekliyoruz şu an. Evet, sadece temizlemek.
Bir şampuan tasarlasaydım kesinlikle kusursuz olurdu. Kokusu galibiyet kokardı. Yağ ve kire karşı her özel.
Evet, birazını geçmişsin. İşte. Neyse.
<sighs> Bir şey kutu kazandık ama maalesef. Maalesef. Ne aldığımızı göremedik. Hep böyle mi oluyor de dersiniz? Yok. Hep bu internet bizim sorunumuz. Evet, bunun devamını görmek istiyorum. Bakalım. Aa, ne kadar tatlı. Kalpli bir taç. Neyse o kadar da tatlı değil. Şuradan çıkalım da. Evet. Evet, açtım. Arkadaşlar bunun ne yaradığını ben de bilmiyorum. E, şuradan ücretsiz bir tane boost şey yapıyorsun. Bunlara flash'ını veriyor. Bak seksen iki lira. Veriyorum arkadaşlar. Çok. Bak buradan göstereyim size. İşte burada kıyafetler, eşyalar. Bak hem de Cadılar Bayramı geldi. Buna Halloween de var. Oo. Dun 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 dun. Bak işte bloklu. Yani böyle bloklu derken şey blok yani bu blok. Ondan hiçbir şey değişmedi. Yoksa ayakkabı tabanlığı mıydı sadece? Ha. Başka bloklu bir şort var. Sağ değişik bir şey daha var ama çok pahalı şu. Şu. Parmağımla gösteremiyorum. Ha, korkut palyaço ya da Annabelle mi olacağız biz? Bak burada mesela bu da bloklu şey. Mavi yanında blok olan şey bloklular demek. Yani onu böyle bloğa basınca şuraya da basınca alıyoruz. Ama reklam da geliyor. Mesela ben şu reklamı geçeyim. İşte bak böyle. Aha bak bir bisküvi kazandım. Bak mesela bu ayakkabıyı alabiliyorum. Burada bunların bu hepsi böyle dolunca bu ayakkabının hepsini alabiliyorum. Buradan da buradan bir tane daha açabiliyoruz. İşte burada para verip oluyor. İşte oyun bu kadar arkadaşlar. Biraz daha kutu açalım mı? Belki isterseniz.
Hadi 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 açalım. Açıyoruz. Şu ücretsiz olana kadar beklesek. Evet arkadaşlar, ücretsiz oldu. Ve tıkladık. Evet, ben benim bu reklamı da geçmem gerekiyor sizin için. Sonra bir tane de paralı açarız. Açıldı. Ekranı süpürdü. Evet. Oo güzel. Sence arkadaşlar? Hmm. Tamam, bir tane de paralı açalım hemen. Ya gerçekten paralı açınca da bu mu çıkıyormuş ya. Hadi bir tane daha açalım. Gene mi sen çıktın? Son bir kere. Ya gene mi sen? Son bir tane. Oh be, sonunda başka bir şey çıktı. Ne çıktı? Ayakkabım. Gerçekten erkek ayakkabısı. Ha, aslında işe yarar. Bir tane şunu açalım. Tan tan. Evet, ben bu reklamı da geçmem gerekiyor. Açılıyor. İyi. Gelin bir tane daha açalım. Es eski parama geri döndüm. Hmm, arkadaşlar. <laughs> Güzel bir şey çıktı bize de. Hadi bakalım. Bir tane ürün gelmiş. Hemen yapalım. Bir. Birincisini göster. Neyse ya. Cık. Cık. Ay. Evet. Ben hep er erkek karakterim için şey bekliyordum. Adı da Ken. İşte erkek karakterim var benim burada. Senin için bekliyordum. Kardeş. Ben şimdi hani erkek ayakkabısı çıktı ya. Şimdi onun için bir ayakkabı buldum. Bot. Bot. İşte bak bunu çok beğendim. Nasıl bot? Sabe. Evet olmadı ama bir dakika sonra olur kesinlikle. Aa bekle, son bir şey göstermeyi unuttum. Böyle kendi, kendi karakterimi ya üstümü giyeyim. Nereydi? Heh, tamam. En sevdiğim üst şekli.
Siz de sevmişsinizdir. Çok mu?
Öyle saçma sapan dönüyor bana mı?
İşte benim adım Etmak beş yüz beş bin iki yüz yirmi. İşte aslında aslında vardı. İşte buradan adını koyabiliyorsun. Evet, bir videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu lütfen ekleyin. Bana da şey yapmayı unutmayın. Arkadaşlar isteği atmayı unutmayın. Haydi arkadaşlar.